Kolay gelsin Gülcan abla.
Sağ ol, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim, ne yapayım? Bir tane müşterim e, çiçeklerini tatile gitti, bekletecek. Böyle şeyden emaneten şeye ekmiştim.
Ha, şunlar mı?
Böyle viyole ekmiştim balık kasasına. E şimdi burada da hoşuma gitmedi sıkış tepiş. Şimdi saksılara geçiriyoruz.
Hı hı.
E, bak bunları bir hafta oldu, bak görüyor musun?
Kaç çeşit var burada böyle?
Çok çeşit var. Bak nasıl kök atmışlar bunlar Çinliler.
Maşallah.
Uy, ne çabuk kök atmışlar. Şimdi saksıya geçireceğim ablam bunları.
Tamam.
Bir haftada köklenmişler. Ee, yani şimdi böyle burada hoşuma gitmedi. Hepsini şeye geçiriyorum.
Saksıya geçiriyorsun.
Saksıya geçiriyorum. Bir ay falan, bir iki ay kalacak bende. Kıyamadım onları orada öyle yolda. Şimdi hepsini böyle koyacağım.
Burada Koreli gördüm.
Hepsi Koreli bunların.
Hmm.
Bak nasıl güzel kök atmışlar. Ee, buna büyük bir tane saksı verseniz on ikilik bana. Baksana, görüyor musun? Nesibe. Bak bunlar bir haftada kök atmış bak.
Çok tatlı.
Köke bak, bir de Koreliler köklenmiyor diyorlar.
Sevmişler burayı.
Evet, toprak güzel ama toprağım güzel.
Ne koyuyorsun toprağa?
Vallahi bu köklendirici toprağı var bunda. Perlit var, vermikülit var.
Hmm.
Ee, şey var. Hmm, Hindistan cevizi kokopiti. Kokopit yani bu kalıp halinde şişiriyorum ben.
Evet.
Şimdi bu da normal üretim toprağını dikiyor. Yani şey gerçek toprak bu da. Bunda da torf var, e, gene vermikülit var, bonza var, lav var.
Hmm. Torf var herhalde.
Ben çok böyle taşlı sevmiyorum. Biraz sukulent toprağı şeyli olacak. Biraz daha yumuşak oluyor. Ben böyle elimle elimle öyle doğal. Böyle hemen kapatıyorum arkadaşlar bak.
Evet.
Böyle hemen bu şekilde altından şey yapıyor. Karıştırmamak için isimleri gerçi karıştı. Artık isimlerini tekrar Abdullah bakar. Bakalım bu nasıl olmuş. Şuna da bakalım bakalım. He, bak bu da kök atmış, görüyor musun? Maşallah maşallah maşallah. Hemen böyle yapıyorum ben de. Bazı arkadaşlar soruyor nasıl dikim yapıyorsunuz diye.
Hı hı.
Hemen böyle yapıyoruz.
Onlar zaten büyüdükçe iyice kök salıp yerleşiyorlar.
E, tabii onlar tabii tabii. Dur bakalım şöyle büyükleri bir dikelim bakalım bu nasıl olmuş. Oho, bu da köklenmiş. Maşallah. Benim kendimkiler de köklendi. Ben üretim için ayırdıklarımı da diktim.
Şimdi artık bu Temmuz'dan sonra uykuya geçerler herhalde.
E, çok sıcaklarda zaten şey oluyor. E, çiçeklerin büyümesi duruyor. Dinlenmeye geçiyorlar. Kışın zaten biliyorsunuz dinleniyorlar.
Eylül'e kadar.
İlkbaharda, sonbaharda hızlı büyüyorlar. E, suyu da tabii çok sıcaklarda az vereceksin. Çok suyu kaçırmayacaksın. Bak bu biraz köklenmemiş.
Bu daha kök atmamış mesela. Hepsinin kök yapısı farklı. Aa, bu da başlamış. Gözlükler de görünmüyor. Benim gözlükler yok. Hemen böyle dikiyoruz işte. Bu şekil.
Ne güzelmiş.
Çok bastırmadan. Ha, bu da çok güzel. Baksana. Sonra düzenlerim ben onları. Ben bunu çok beğeniyorum. Bak bak şunun güzelliğine bak bak. Görüyor musun şunun maviliğine?
Evet.
Nasıl güzel değil mi?
Kışın daha da güzel olur.
Evet. Hemen böyle.
Bunları birisi aldı mı demiştin?
Ha, birisi aldı. Tatile gitti. Ee, bekletecek bende. Emanet yani bana.
Ha.
Ablamızın çiçeklerini. Ben bakamam dedi.
Uzun kalacak herhalde.
Uzun kalacak. İki ay, bir ay, iki ay kalır kesin.
O geldiğinde daha da güzel olurlar.
Aha, o, o tatilden geldiğinde tekrar yollarız. Bak bu da köklenmiş. Zaten toprak sardıysa köklenmiş. Bu gelene kadar bana emanet. Emanet şeyde biliyorsun daha çok dikkat etmek lazım.
Evet. Şimdi bir de bunları e, hemen sulamıyorsun değil mi?
Yok. Bak mesela bunları çok az sulamışık. Bak toprağa bak.
Hı hı.
Çok az, belki öylesine sulamışımdır. Hemen üstünden tutmuşumdur. Bak, bak bu da başlamış kök atmaya. Bak baş, başlamış bu da. Yani her, hepsinin kök atması farklı oluyor. Yani kimisi hızlı kök atıyor, kimisi geç kök atıyor.
Evet.
Ama havalar sıcak ya genelde hızlı köklendiler. Şu da onun parçasıydı. Sen ne yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun?
Hı hı. Ben de işte e, daha çok biraz Instagram'a ağırlık verdim.
Boyamalar. Evet. Boyamalar güzel gidiyor.
O yüzden yayın yapamadım.
Satışa da başladın. Çok güzel şeyler yapıyorsun.
Evet işte. Sağ olasın.
Ben çok beğeniyorum.
Sipariş alıyorum oradan.
Evet. Bak bu da köklenmiş, gördün mü?
Biraz da ona ağırlık verdim. Biraz şey, bir ara Umre'ye gittik geldik.
Aha, biliyorum. Hurmalarını yedik.
İşte <laughs> afiyet olsun.
Çantanı kullanıyorum.
Allah size de nasip etsin.
Amin inşallah ablacığım.
Ondan sonra şey, annemle babamla da ilgilendiğim için vaktim kalmıyor çok.
Evet. YouTube'a ağırlık verdin galiba.
YouTube'da evet oyalıyor biraz hani şey, video editlemek.
Evet. Tabii. Olsun ablacığım, ne yapacaksın? Herkesin bir dünya telaşesi var. Herkes bir şeylerle uğraşıyor.
Evet.
Herkes işinde gücünde. Ekmeğinin peşinde. Ne yapsın?
Evet. Özledim ama. <laughs> Ne zamandır gelemedim de işte buraya.
He. Evet. Aman olsun, annen iyi olsun ha. Gel ablam, yakınsın her zaman, buyur gel.
Gelirim inşallah bundan sonra.
Her zaman buyur gel. Bayağıdır da gelmiyordun zaten.
Hı hı. İşte kışın biraz hastanelerde vakit vaktimiz geçti.
Evet.
Annemle babamla ilgilendim.
Allah şifa verir inşallah ablacığım. Bak gördün mü nasıl köklenmiş?
Amin.
Vermikülüttüm. Bak toprağın çok etkisi var.
Evet.
Toprak kaliteli olunca çabuk kökleniyor.
Bakalım şimdi.
Eylül, Ekim gibi daha da şey olurlar.
Tabii tabii.
Gelişirler.
Zaten Abdullah bunların etiketlerini yeniden yazar. Zaten şey çok sıcaklarda büyümeleri duruyor dediğim gibi. E zaten şimdi kök aşamasında da ama hiç şey olmadı. Benim kendimkiler de hiç zarar olmadı. Biraz biz acemiyiz şeyde. E, ithallerde.
Bunları diğerlerine göre fark var mı?
Klasikçiyim ya ben. Yok. Hiçbir fark yok.
Bakım açısından.
Yok. Hiçbir fark yok. Bildiğimiz sukulent. Sadece biraz buraya adaptesi zor oluyor. Ama gördüğün gibi köklenmişler. Ya işte böyle hemen oturttur veriyorsun. Nemli toprağa bak.
Şunlara bak ne güzel.
Oradan o.
Oyuncak gibi oluyor bunlar da.
Evet. Çok güzel. Yani renkler gidiyor falan diyorlar ama suyu fazla kaçırmazsan gitmiyor. Bak mesela bu uykuda. Bu köklenmez. Bu anca havalar soğuyunca köklenecek ama tabii böyle biz gene çok yaprak yemesin diye toprağa işte havalar soğuyunca Eylül gibi başlar uyanmaya.
Ne zaman açılıyor? Hmm.
Bak bu da köklenmeye başlamış. Düğüm var herhalde.
Olabilir.
Bak toprağımı. Bak salonlu gübrelerim de var içinde.
Hmm.
Bak böyle hemen bastırıyorum hafif. Oradan alıyor şeyini.
Şu tam bir tanesi toprağın içinde kalmış kum. Minik minikler. Dikkat etmezsen kalacak orada.
Çok güzeller değil mi? Yok kız kalmaz. Şu, şu da başkası bir ilginmiş herhalde. Bunu da buraya koyalım. Ha, o bununmuş. Neyse koyarız onu sonra.
Şu da çok güzel.
Onu şimdi büyük saksıya dikeceğiz onu. Şimdi büyük cluster ya. Mini Bella. Variegata. Bak bak bak.
Ağaç formunda herhalde ama.
Ha. Bak o da köklenmiş. Teyzesi bak bak bak.
Maşallah.
Bak o da köklenmiş. Hemen şu şekilde.
Canlı yayın ne zaman Gülcan abla?
Canlı yayınım cuma günü açacağım ablam. üç haftadır açmıyoruz. Biraz düzenleme.
Şimdi yaz döneminde on beşte bir yapacaksın herhalde.
on beşte bir yaparım. üç haftada bir yaparım. Çok sıcakta zor oluyor. Bize de zor oluyor. E, bitkilere de korkuyorum.
Hı hı.
Yani bize zor oluyor. Çok sıcak oluyor burası.
Evet.
Aman bak bundan çok korkuyordum. Hemen çabuk çürür diye. Bak bu bile köklenmiş.
Şey akşamları serin olmuyor mu?
Serin oluyor işte sekizden sonra açıyorum ya. Önceden mesela kışın gece de açıyorum.
Hı. Bizim buralara esiyor çünkü.
Çok küfür küfür gece üşüyoruz biz burada. Ama gündüz de girilmiyor.
Evet.
Cuma günleri gene her zamanki gibi ilk başladığım günden beri biliyorsun hep cuma günleri açıyorum ben.
Hı hı.
Gene cuma günleri. Bak bu da verigatası.
Bu da uykuda herhalde.
Yok o da köklenmişim bakalım. Aa, bak bu da başlamış köklenmeye. İşte yapacağız. Hmm, bu hafta yapacağız inşallah cuma günü.
İnşallah bakalım.
Nasibimizde ne varsa açarız, gösteririz. Oh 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 oh. Çok şaşırdım. Daha ben bunları geçen günü bayağı bir bekledi bunlar. Geçen bir hafta olmadı ben bunları toprağa yatır. Hemen öyle koyu koyu verdim. Çok işimiz vardı. Hadi dedim bugün geçireyim. İçim el vermedi öyle sıkışık tepişik.
Evet.
O bana öyle dikiver dedi. Bak görüyor musun Vesile, bu da köklenmiş.
Çok güzel o da.
Baksana. Bak bak bak. Bak teyzesi bak bak nasıl güzel büyüyecek bunlar.
Harika. Bir kısa izledin değil mi?
He.
Şimdi onlara Abdullah devam etsin. Biz bunlara bakalım. Şu çok güzel Gülcan abla ya.
Bunu ben çok, bu şey verigatası. Bak bunu çok istiyordum. Bunu Kore'den getirttirdim kendime. Beş taneyi bir yere diktim. Bundan üreteceğim.
Hı hı.
Bu sedumun verigatası.
Şöyle yakından da göstereyim.
Atlantis adı da. Çok seviyorum.
Maşallah.
Bu da pembeleşecek, kızaracak.
Evet.
Bunlar da işte kendime anaç aldım. Ee, ürettim.
Hı hı.
Güzel oldular bunlar da. Bunlar asıl bak rengi belli oluyor mu? Mosmor bunlar.
Oluyor herhalde. Şöyle tutayım. Aslında görünenden daha canlı. Yani şu an videoda ekranda çıkandan daha pembe, mor.
Evet. Evet, evet. Bak bunlar da mesela çok pembe pembe olacak ama ben biraz suyu fazla kaçırdım. Renkleri gitti. Suyu kestiğim zaman bak güneş yakmış burayı.
Hı.
Şu taraftaydı, onlar bu tarafa çektim. Ya bizde daha şimdi birdenbire çiçekler alışmadı sıcağa.
Evet.
Yani alıştı mı?
Şu kristala bak nasıl bir gövdeye bak.
Ha. Gilvaret bak bu. Kıpkırmızı olacak. Bak böyle göbek koyuyorum ya ben. Bak bu normali, bu kristatı bak. O manacak otları da temizleyeyim.
Hı. Olsun bir şey olmaz.
Bak tam bir yelpaze oldu.
Evet.
İyi ki elime aldım bak.
Ha, buradakileri kopartıyorsun açılsın diye gövde.
Ben indirdim yapraklarını açılsın böyle yelpaze olsun diye.
Hı.
Tam tom doluydu. Bak kapatmış yarasını. Bu şimdi kışın kıpkırmızı olacak.
Hadi bakalım inşallah.
Gilvaret. Hadi inşallah.
Bunlar ne böyle? <laughs> Yakut kolyeleri.
Bu Granovia. Evet onlar da yakut kolyeleri anaçlarım. Üç tane var zaten.
Artık sığmıyorlar.
Evet. Bak bu da Granovia. Pembeydi bu.
Evet.
Ee, biraz ha, suyu kaçırınca.
Senden almıştım ben de, o büyüyor.
Bak bu da şey.
Ağaç menekşe böyle açmaya başladı.
Hmm, çok güzel.
E bunlar geçen seneki korelilerim işte artık yerli oldu.
<laughs> Yerli evet.
Hı.
Bizden oldular.
Evet, bu da bizden oldu. Bunlar bunlar devlerim.
Evet, bunlar senin değil mi?
Evet.
<laughs> Olsun, biz gene de bakalım, bakmak bedava.
Yani şey oluyor, satıcının şey hobicisi olmuyormuş, onu anladım ablacığım.
Ya illaki olur yani. İllaki.
Yani bir şekilde alıyorlar elimden.
<laughs> O zaman ortaya koymaman lazım.
<laughs> Benim diyemiyorsun yani. E nereye saklayayım bacım, işte koydum buraya.
Eve götür. Evde dolu senin.
<laughs> Evde de dolu. Evde dolu.